Evet, şu anda Dervişağa Mahallesi'ndeyiz.
Burası Çağlayan Sokak.
Burası Çağlayan Sokak mı abicim?
Çağlayan Sokak.
Ha. Abi böyle arka planda, tam arkanda böyle çok tatlı ahşap işlerinin gözüktüğü bir ev var. Hemen yan tarafta da aynı şekilde yine böyle güzel evler var.
Aynısı
Yani bunlar tarihi,
en aşağı 80 senelik.
en az 80 senelik tarihi evlerimiz bunlar.
Evet. Evet.
Evet, bu arkadaki ev kimin evi?
Mehmet Gazi Çetin. Mehmet Gazi Çetin'in evi.
Mehmet Gazi Çetin.
Daha evveli Bayram Çavuş'un babası Bayram Çetin'in evi.
Evet. Bayram Çetin'in evi.
Evet.
Peki aşağısı nedir? Aşağı şöyle gör.
Aşağısı eski tabirle kapı olmasa ahır diye geçer, dam diye geçer. Ahırı da altı. Mal beslenir.
Ha.
Bir tarafı samanlık, bir tarafı şey, arkada da bir şey vardı. Oraya da takardık. Davarı burada, kökenimiz davarcı olduğu için.
Evet, evet. Üzerine ama değil mi geçmişsiniz? Davarda iyi olur aşağıda sıcaklığıyla şeyle, değil mi?
Evet. Evet. Şimdi zaten şöyle diyeyim. Eski ebelerimiz, dedelerimiz tüm Dervişağa Mahallesi'ne niye konleşmiş?
Niye könleşmiş? <laughs> Güzel laf.
Yani toplu toplu olarak da.
<laughs> Ama könleşme lafı da güzel. Onu herkes bilmez.
Şimdi şu dünyanın en kalabalık mahallesi nüfusa göre Dervişağa Mahallesi.
Evet.
Çünkü hep evler, bak bu duvarlar hep birbirine bitişik. Evvelden bir arkadaşlık, bir dostluk varmış. Hiç kimse kimsenin affedersin tavuğuna kış demezmiş. Onun için hep birbirine girmişler.
Evet.
Arazi, ekilecek araziye zarar vermemişler. Hep karşı o stadın oralar, yeni hastanenin oralar, şu karşılar hep ekilen araziydi.
Evet.
Onun için buraya hep buradan Dervişağa Mahallesi, İbrahim Bey, Cami Kebir hep bu araya toplanmışlarmış.
Evet. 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 Ne kadar güzel. Burada bir tarih yatıyor abicim ya.
Evet.
Evet.
Bu da bizim soyumuzu belli ediyor.
Evet. Evet.
Diriliş Ertuğrul var ya.
Evet.
Bizim kökenimiz oradan gelmeymiş.
Evet abi.
Abimin dediği, benim büyüğüm abim var. Onun dediğine bakaraktan.
Ne diyor peki size, nasıl söylüyor? Bu ne anlatıyor size?
İşte bizim kökenimiz davarcılık olduğu için burada Gocaoğlu Bekir derler. O dayımız olur.
Evet.
Babamın dayısı falan olur. Onların şeyle anlattıklarını daha dip dedeler. Şeyden gelmişler Maraş üzeri. Diriliş Ertuğrul dizisindeki gelen şey var ya.
O sahneler.
Ne? Ha, oradan bu tarafa bu boynuzların şeyi de onun anlamı.
<laughs>
Başka hiçbir yerde bulamam böyle şeyi.
Değil mi? Tam üstünüzde şeyde demir kenarında, evet, gözüküyor.
Ha, evet.
Evet. Eskiden de böyle şeyler, kuru kafalar falan asılırdı.
Tabii, evet, ha. Hep şimdi o dizide seyredersen hep böyle şeylerin çadırların şeyinde kafa tasları, şey boynuzlar hepsinde var yani şeyinde.
Nazarlık için herhalde o. Evet. Peki abi çok heyecanlıyım. Neyle karşılaşacağız şimdi içeride?
Vallahi şimdi işte bazı şeyler var. Eski yüklük kapağı derik onlar var.
Ha,
Şeyler var. Başka şey yok. Yüklük kapağının kapakları var. Et yapıldığında yapılmış da.
anladım.
Ha.
İyi bakalım mı?
Bakalım buyur.
Abi bir taraftan da anlatın siz lütfen.
Vallahi işte bu durum böyle işte.
<laughs> Şu anda evet, sol taraftan ağalın girişi var değil mi abicim?
Eski, evet, şurada giriş kapısı var.
Evet. Evet, şurada kapısı var. Ne güzel böyle kara taşlarımız. Şu anda ağalın üstünde miyiz abicim?
Ağalın da üstünden geçiyor. Evet.
Abi orada biraz dur.
İşte yapılış şeyi tarihi var.
Kaç yazıyor orada?
1939.
1939 yazıyor.
Evet.
Şimdi şuraya bakarken ben daha farklı bir şey hayal ediyorum. Bir de eski halini düşünüyorum şöyle. Şu ahşabı kim yapmış olabilir abi? Kimler bu emek?
Bu ahşabı yapanlar şey belli değil işte o zamanın ustaları yapmış.
Ne güzel yapmışlar ama ne kadar.
Dedem o zamanlar kat çavuşuymuş postanenin. Tanınmış adamlardanmış.
Evet.
Zengin olarak da bilinirmiş.
Evet, evet.
Tabudan ata iki katından ta Pınarbaşı'na kadar gidermiş.
Evet, evet.
Atları, bundaki atlarda Bünyan'da hemen hemen kimse de olmaz.
Biri yedek mi oluyor?
Biri yedek Şimdi evet kışını karda nasıl gidecek yoksa?
Yorulunca öbürüne biniyor.
Atı mesela buradan şöyle tabiri caizse tafaklardan küçücük bebek binsin gelir evi bulurmuş üstüne.
Ha.
Öyle alıştırmışlar yani.
Ehil yani.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Tamam abi, heyecanım daha da artıyor geçiyor. <laughs> Ama çok şu taşlar bile çok değerli abi ya. Ne kadar güzel. O zamanın taşlarına bakar mısınız? Merdivende kullanılan taşlara. Ve kapı. Kapı. Evet.
Kapı o zamanın işte sağlam kapılarından biri yani.
Oo. Yukarıda yine güzel bir süsleme var. Evet, içeride yine ne kadar yıpranmış olursa olsun ne kadar zarif.
Çok sağlam duruyor.
Evet, evet, evet.
Döşeme tahtaları.
Evet. Haydi bismillah. Ve tarihi bir Bünyan evinin içinde gezinti başlıyor.
O zamanlar ev yapıldığında büyük şeyler de böyle süslü yapılmış.
Güzel duruyor.
Evet. Aman ya Rabbim.
Çok güzel. Buna zar diyorlar Kayseri taraflarında hocam.
Zar.
Evet.
Ha.
Şimdinin büfeleri gibi.
Evet.
Yük,
Evet.
Şimdi yüklük.
burası yük.
Evet.
Siz anlatın.
Şurası dolap. İstediğin şekilde. Burası yüklük olarak geçer. Burası dolap.
Evet.
Göz göz. Affedersin, evvelden evlerde şey yokken burası çağ derler.
Çağ.
Altı.
Ha.
Sonra biz banyo olarak çevirdik de.
Şu sol tarafı mı anlatıyorsunuz?
He, şuranın arkasıydı.
Çağ olan mı? Şuranın arkası, evet.
He. Şimdi orada altında büyük bir taş olur. Üstünde banyo yapılırdı.
Evet, evet.
Ora şeyleri bunlar. Şuralara işte şöyle süsler konur.
Şunlar da biraz şey lale motifli sanki. Laleye benzettim ama o motifleri güzel.
Lale gibi evet.
Evet.
Şeyine şu bakarsan.
Süslemeleri var.
Ha.
Abi içeride bir şeyler daha görüyorum. Şu karşı odada ne var?
Oraya da geçerik gel.
Hayırdır inşallah. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Oraya da geçerik.
<laughs>
Orada şey yaparız.
Oo,
Burada oranın ayrı bir versiyonu.
ayrı bir versiyon.
Evet.
Oy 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 oy.
Eski radyomuz.
Eski radyoda duruyor.
Evet, evet.
Maşallah maşallah. Çok güzel ya, çok güzel. Bunların kesinlikle restore edilmesi lazım.
Şimdi evet. Mesela Nacak en aşağı 50 senelik, 60 senelik. Çinik var öylesine.
Çinik şu değil mi?
Evet.
<laughs> Oo, eski tahtalarımız.
Tahtalar. Daha asıl matak burada bak.
<laughs>
Dur.
Asıl matak burada öyle mi? <laughs> Asıl matak burada.
Bu süt makinesi.
Süt makinesi.
Ha.
Oo,
Sütü yağdan ayıran asıl ana maddesi bu. Çevirdim miydi? Şuraya sütü koy.
çok güzel.
Şuralara da kazanı koy.
Oo, radyoya bak ya.
Evet.
Evet, evet.
Ondan mesela eski kazacağı, eski kahve değirmeni.
Ve camları da bu yukarıdaki camilerde de böyle ilginç bir şekilde geçiyorlar.
Hepsi bu.
Yani bu tarafı küçük ama açısını geniş verilerek böyle ışığı daha farklı, daha fazla alıyorlar belki de.
Evet.
Yani ilginç durumlar var ama şurada gerçekten halı tezgahlarından tutun, eski mobilyalar.
Halı tezgahı var. Evet. Evet.
Oo,
Şuna urupla mı deniyor, çinek mi deniyor?
Çinik.
Çinik.
Çinik bu. 8 kilo alır hemen hemen buğdayı.
Evet, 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 evet,
Dünyadaki en çok kullanılan şey yani.
Demirden gördüm de bunu ilk defa gördüm.
Demiri de var. O ağaçtan antika olduğu için şey yapmadım ben.
evet.
Bu tırmık, kürek, dirgen.
Şu nedir abicim? Şu
O şey dam yuvağını götür.
Yuvanın
Yuvağın şeyi, demiri.
dam yuvanın demiri, demiri. Şu <laughs> sıyırgı değil mi bu?
Şöyle taktım mıydı o sığırgı. Evet, kar sığırır.
Ve radyomuz ve şu oymaya bakın, şu oymaya.
Evet.
Aman ya.
Alayım mı radyoyu çekeyim?
Yo yo, gayet güzel. Radyo yerini bulmuş bence.
Evet, evet.
Radyo yerini bulmuş. Çok güzel, çok güzel. O eski ustalar, ah o eski ustalar. Kimlerin emeği var Allah bilir buralarda. Ama şu vakte kadar kalmış olması vallahi
İşte üstünün çatı akmadığının, çatı olduğunun şey faydası bunların. Ya.
faydası değil mi? Tabii tabii. Bu arada şeyler de çok temiz. Çatı da çok temiz.
Ağaçlara baksana, ardıç hep.
Ağaçlar da temiz. Ardıçlar da güzel duruyor.
Onlar bastonun.
baston sergisi var o tarafta hocam. Siz geçin, geçin öbür tarafa, ben hazırladım.
<laughs> Tamam. Tamam. Öyle mi? <laughs> Oo. <laughs> Oo.
Evet, şurada eleğimiz var. Öyle mi? Yine bir pencere. Pencere geçişi. Pencerenin önündeki güzelliğe bakar mısınız? Ne ince düşünülmüş.
Bu mantar meceği.
Geniş açılı. Öyle mi? Nedir abi o?
Mantara neye gidersen mantarı şöyle tuttum yedi hiç elini değmez. Dipten kessen elini alın.
Adı ne?
Hep mantar mecek mecek.
Mantar neyi?
Evet.
Mecek, mecek. Ha, mecek. Abi bu nedir burada biz sanat var burada.
Bunlar hep benim el emeği bunlar yani şey değil yani.
Abi şuradan başlayalım. Bu nedir?
Bu elma ağacından yapılmış baston diye geçiyor.
Elma ağacından yapılmış.
Evet.
Elma sağlam olur diye mi bunu seçtiniz?
Evet. Elma ağacından hepsi de elma.
Ha,
Bir şunun ağacı ayrı.
evet. Evet. Bu nedir peki?
Bunu şimdi ilginç bir adı var. Öküz götü derler buna.
<laughs> Neden öyle derler?
Bu vallahi çok sağlam bir ağaç. Bu dünyanın ballık tarafında yetişir ekseriyeti.
Ballık'ta yukarıda.
Evet, evet.
Ha.
Bunlar sağlam bir ağaç. Yani sağlam olur.
Evet, evet, evet.
Onlar şu da hemen hemen 78'de babam emekli olduydu. Fabrikada yaptırmışmış eline. Hasan Hüseyin abinin rahmetliğine.
Öyle mi?
Evet, bir eşi de onda olması lazım da attılar mı, şey ettiler mi?
<laughs> Nerede Allah bilir. Çünkü onun
Hemen hemen bu da
talan oldu. Bir sürü eşyası gitti.
42-43 senelik de bu var.
O şu bakın ne kadar güzel bir şey. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Vallahi
Bunlara ne konuyordu abi şu şeylere?
Şimdi bunlar şu eskinin kabak oyacağı.
tabak, kabak oyacağı.
Kabak, kabak. Kabağın içine oyuyorlar ya, evet. Tuttum muydu?
Aa, kabak oyacağı.
Kabak oyacağı.
Evet, evet, evet.
Şunlar eski evlerde şimdiki modern diye bakma. Asan şöyle bunun içinde kaşık, çatal şey durur. Bıçak durur. Bunlar onlar.
Evet, evet.
İkisi de. Evet.
Mutfaklarda değil mi? Evet, evet, evet. Evet,
Bu halının demiri. Bunu bilirsiniz.
evet. Sıkılama demiri öyle derler değil mi?
Evet. Bu da kirkiti.
Kirkit aman yarabbim. Halı nerede abi?
<laughs> Halı da orada işte tezgahı. İşte benim halının resmi yok mu sende?
<laughs> Var var var.
Eski halının resmi ha?
Çok var, çok var.
Bende bir de halı var. Resmini gösterse de baksan.
Oo,
Hiç Türkiye'de bulamam şimdi.
gerçek. Oo, çok güzel, çok güzel. Peki abi.
Durum böyle.
Peki abicim şöyle seni şöyle şu görüntünün arkasına önüne alayım. Ben şimdi en hayati soruyu soracağım. Şimdi abicim bura böyle büyük bir kültür hazinesi.
Evet.
Yani buranın gerçekten çocuklarımız tarafından, gençlerin tarafından böyle gelip Gezilecek tarihi evlerimizden olduğunu düşünüyorum.
Vallahi abi gelirlerse gezdiririz. Bizim için sorun yok. Kimse de evet.
Ama biraz böyle şey yapsak, hani bir müze ev gibi yapsak mesela, sizin için demiyorum da mesela bir devlet kurumu gelse dese ki size ya burası çok hoş, burayı koruma altına alalım ve şöyle şöyle yapalım dese.
Vallahi yapılırsa bizim için sorun yok. Ben kardeşlerime de şey yaparım. Buraya 5 kişinin de.
Ya bu hatıra aslında bura Bünyan'ın yani hepimizin kültürü.
Ha, bir şey yaparız. Evet.
Ya ne öyle güzel bir müze ev olsa ne kadar güzel olur değil mi abicim?
Yaptırabilir olur da yaptırabilirik de yani. Evet. Olur olmaz diye bir şey yok.
Peki abicim çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah yeni nesiller bu tür güzelliklerden mahrum kalmazlar.
Evet. İnşallah, inşallah.
Buraları görürlerse hepsinde estetik duygusu bile çok değişir.
Evet.
Çok değişir.
Zaten burada 3 senem oldu. Bizim ta dedemden akrabaymış da. Şimdi Antalya'da restoran işletiyormuş. Ben Cuma'ya çıkıyordum buradan. Arkamdan da 3 tane bayan geliyor. Şimdi bayağı ben yaşta varlar. Şurada bayramda demin evi deyince ben durakladım. Şurada Dilan orada. Oradan girdiler. Çok ekmeğini yedik, şeyini yedik. Güllü babamın neydi? Babaannemin adı da Güllü. Geldi. İlla evin içine sizin gibi bakak dediler. Bakın dedim. Açık her şey diyor. İlla diyor kaç lira istiyorsan iste diyor. Şuraya diyor güzelce sok diyor. Paranı şimdi vereyim diyor. Antalya'ya gönder diyor. Ben restoranımın şeyine antika diye asacağım <laughs> diyor. Onun için ben de hele dursun bak dedim.
Hele dursun da ya da belki Bünyan'a bir faydası olur memleketine.
Çıktılar. <laughs> Evet.
<laughs>
Vallahi bir yanımıza olursa bizden şey yana serbest yaparız bir şeyler.
Abi ne kadar güzel ya. Yani sizin büyükleriniz, ecdadımız ne kadar böyle estetik duygulara sahipmiş değil mi?
Evet. Ya işte öyle işte her yer mesela her taraf süslü camların neyin üstleri.
Evet, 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 evet.
Hepsi bir antika işte. Belediyede ruhsat vermeyince yoksa yıktıydım ben şimdi burayı da.
Öyle.
Evet böyle kaldı.
Peki. Abi böyle kalmaya devam etsin. İnşallah bir gün dediklerimiz gerçekleşir. Biz de böylece bir rüyaya yatmış olalım.
İnşallah.
Çünkü bu bizim tarihimiz, kültürümüz, medeniyetimiz açısından çok çok önemli.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Peki çok çok sağ olun.
Sağ olun. Siz de sağ olun.
Sağ olun.